Günaydın arkadaşlar. Şu an Auschwitz e, toplama kampına gidiyoruz. Saat beşte uyandık. Altı buçuk trenine bindik. Arkadaşlar son durağa geldik. Şu an Auschwitz'deyiz. Auschwitz e, toplama kampına doğru ilerleyeceğiz şimdi. Şöyle kendime de göstereyim. Görüşmek üzere. Şu an Auschwitz Müzesi'ne doğru yürüyoruz ama hava o kadar soğuk ki bir derece falan gösteriyor ee, hava durumu. Ve yerlere bakın, kırağı var. Arabaların üstü falan da bu şekilde. Gerçekten çok soğuk. Saat de şu an sekiz, sekiz buçuk gibi falan galiba. Sanırım o civarlarda. Yürümeye devam ediyoruz. Çok soğuk. Çok soğuk.
Going to visit there. But during the Second World War, a concentration camp initially only for Polish political prisoners. Later it became one of the largest death camps for the Jews. So it's not an easy story because for Polish people and for the gypsies, for Soviet prisoners of war, that camp will always mean something totally different. The beginning is strictly related with the Polish history, very difficult history of the beginning of the Second World War. On the first of September, Poland was attacked by one of the neighbors, by Nazi Germany. Poland, in fact, was attacked from three sides and seventeen days later.
Arkadaşlar şu an Auschwitz'teki kamptan Birkenau'ya geçiyoruz. Böyle bir shuttle'la geçeceğiz. İçeride çok çekim yapamadım ama detaylı konuşuruz.
Birkenau kampına geldik şu an arkadaşlar. Auschwitz'ten. Şu an Birkenau'da geziyoruz arkadaşlar. Şöyle bir hani turla geldiğimiz için burada saat yazıyor, dokuz buçukta başlayan turumuz, rehberimiz bize oradan anlayabiliyor. yirmi kişi falanız sanırım. Ee, shuttle'la buraya geldik Auschwitz'ten. Ve çok fazla grup var, tur var. O yüzden de hani herkes böyle ayrı ayrı gezsin diye farklı yerlerden başlatılıyor tur. Ee, video çekmek çok şey, izin verilmediği için Auschwitz'te çekemedim. Burası açık hava olduğu için bir tık daha rahat. Ama yine de zaten çok zor. Yani görülenler, anlatılanlar, yaşananlar çok zor olduğu için çok da açıkçası çekmek de içimden gelmedi. Hani gelip görürseniz ya da YouTube'da başka videolar var, oralardan izlerseniz zaten durumun ne kadar içler acısı olduğunu göreceksiniz. Bununla ilgili filmler de var. Videonun altına yazıyor olacağım. İzlemeniz gereken. Öyle. Şu anda da güneş var. O yüzden gerçekten hava soğuk değil. Auschwitz'te daha soğuktu. Ellerimiz falan bayağı üşüyordu ama şu an iyi. Biraz daha size göstereyim. Bu tren rayları o zamanki insanları böyle buraya trenle taşıyıp buradan aslında şey yapıyorlar. Ee, ölüme götürüyorlar diyebiliriz.
Herkese selamlar. Ee, biraz bahsettim az önce yürürken ama şimdi biraz otururken, e, soluklanırken tekrar üzerinden geçeyim bugün neler yaptığımızı. Saat şu an bir buçuk falan. Ee, biz bugün beşte uyandık. Ee, Krakow'a dün gelmiştik. Krakow'dan buraya altı buçukta trenimiz vardı. Ee, uyanıp trene gittik. Altı buçukta Auschwitz trenine bindik. Ve trenle buraya bir buçuk saat diyebiliriz. Aynen bir buçuk saatte gelmiş olduk. Ee, tren garında indiğimiz yerden de bu Auschwitz Museum'un olduğu yere, Auschwitz Müzesi'nin olduğu yere yürüyerek ulaştık. Ama inanın o kadar tabela vesaire hiçbir şey yazmıyor ki yollarda. Gerçekten navigasyonla geldik ama yine de insanlara sorduğumuzda evet, herkes bu soruyu soruyor. Hani zaten burada tabelalar yok. Gerçekten hiç yok bu arada. Hani yerinizi yönünüzü bulmanız imkansız. Hiçbir yerde müzeye gider gibi bir, e, şey göremiyorsunuz. Yer yön levhası göremiyorsunuz. Her neyse geldik. Ee, biz buraya dokuzdan önce girişlerin ücretsiz olduğunu duymuştuk. Daha doğrusu internette öyle yazıyordu. Ee, fakat o yüzden hani erken gelelim, girelim, erkenden günümüz bitmesin şeklinde düşündük, geldik. Fakat geldiğimizde, e, böyle bir şey olmadığını, sadece ücretsiz ve rehbersiz girişlerin saat üçten sonra olduğunu söylediler bize. Yani bilet almak zorundasınız dendi ve biz de bilet aldık. Ee, yetmiş beş Polonya zlotisine, aynen yetmiş beş Polonya zlotisi ödedik. Yani yirmi dolara tekabül ediyor yaklaşık. yirmi dolar verdik. İngilizce tur aldık. Turumuzda da yirmi yirmi beş kişi falan vardı. Ee, sonra dokuz buçukta turumuz başlayacaktı. Saat dokuz civarıydı zaten. sekiz buçukta falan bir sıradaydık. Ee, sonra bir kahve içtik. Kahve molası. Sonrasında da zaten turumuz başladı. İşte kulaklık vesaire. Tur rehberimiz Polonyalıydı. Ee, önce Auschwitz'i gezdik. İçeride bu arada ben çekmeye başladım. Başkasını göreceksiniz. Fakat, e, video kaydı yasak. Sadece fotoğraf çekebilirsiniz dendiği için videoyu kapatmak zorunda kaldım. O yüzden sadece fotoğraf çekebildim. Onları da zaten Instagram'da sabitlerim profile. Ee, Auschwitz'i gezdik. Yani burada gezecek daha çok şey var aslında. Yani müze olarak baktığınız zaman işte içeride, e, o zamanki insanların, işte kadınların saçları, e, ayakkabıları, çantaları, işte gözlükleri, yani tüm müze kısmı aslında bu, bu tarafta. Ee, arkası, yani burası iki saat falan sürdü yaklaşık.
Ve çok soğuktu. <laughs> Bu arada bayağı soğuktu. Burayı bitirdikten sonra da böyle bir shuttle servisle on dakika bile sürmüyor. Birkenau'ya geçtik. Ee, orası da açık hava. Daha çok hani orada müze gibi böyle görecek çok şey yok. Ama, e, açık havada da bir saatte orası sürdü. Toplam turun süresi üç saat diyebiliriz. Yani dokuz buçukta girdik ve saat birde, bir on geçe, e, buradaydık. Bu şekilde güzeldi. Yani rehberimiz de güzel anlattı, detay verdi. E, rehbersiz muhtemelen bu kadar memnun kalmazdık. Çünkü anlamadan geziyor olacaktık. Yani evet bilgilere sahiptik ama hani ne neresi gibi hikayeler hakkında fikrimiz olmayacaktı. O yüzden rehber turu tavsiye ediyoruz. E, gelirseniz bu şekilde. Başka detay aklıma gelirse yine paylaşıyor olurum.
Saçma oldu bu, bir dakika. Allah Allah, niye böyle saçma oldu acaba?
Ne saçmaladı Ali? Yola baktık mı yola? Yol, yol. Nasıl döneceğiz? Krakow'a nasıl döneceğiz? Nasıl döneceğiz?
Ha, Krakow'a bakıyorum şimdi, inşallah <laughs> dönebileceğiz.
Mikrofon sende. İnşallah. İnşallah dönebileceğiz Krakow'a.
Tamam.
Ee, umudumuz o yönde. Bakalım. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Ali'nin yola bakmasını bekliyoruz. Bakın shuttle'da göstereyim size. Şu arkadan gelen var ya. Şu arkadaki shuttle'la, e, iki şey toplama kampı arasında, e, gidip geliyorsunuz.